Ön, ön, ön Önceden yılları sırtına al sokakta koştur sırtında çakarlar Şimdi ise patlatma ipleri gece sonunda biznes konuş çakallar Rakamlar hakkında babalarla takaslar balya balya paralarla Bodrum blok sandıftan namlular doğrulur yanımda agalarla Güç bizim bu sene farklı kontaklar 12'den vururuz 6'dan patlar Müziği para için yapıyorsan elbet çalacak belki bütün kloplar Arkama baktım yaslandım geriye Oğuz abiden paslanmaz hediye 3-5-2 bizde farklı bir taktik ağlarsın harbi dönersin deliye Anlarsın bizimle tanışınca araban mermilerle taranınca Kim kimden büyükmüş anlarsın Şehirde mobeseler kapanınca Parmayalar rahat bırakmaz Voltada telefonlar aranınca Çevirme çevir, memurlar şok olur Bakın GBT taranınca Polyana kızlar diyorlar Japon Hızlılara yıkır sırt kapon Beli hep doluyken bir oldu işimiz Yanımda tehlike eredi kapon Düşük fiyat yok bizde hep kupon Arabalar siyah ve masalar racon Silahını patlat yerse kuru Aileden olmayan da Çöz beton bize elimden. Bana kodum evladım. Kod kapandı. Siz. ya da markaların isimlerini dinle. Hiç ihtimal ateşten ondan seslen bana keşten, paralar <Gülüş> ya da sıktan <f> yaralar gülden kelebekten Bizim giremeyeceğimiz yer yok gireriz camdan kelebekten kalmadı umrum ukum fight profesyonel ekip yapıyoruz kay sararken bayılını biniyoruz bay diyorlar bay bay mum tere bye. yaparken cihat almadım sol kullanmam sadece right yarımda dostum mal buralıktan döndür çarşa Yerde Nike tek sakat kalma şansın var bir tek Ne yapalım tek bu marifet Delil yok derler hep tarif et Maliyet ma ma maliyet Yara ver boynundan mağlup et Ortam kıyak uykuyozman Çiz sonrası skeke afiyet Yam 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 Dönerse gözümüz dökeriz kan Ondan bundan bahsetmem beni bilir İstanbul Döneriz tam turu bu asfalt Ya bana hasim oluyor yanıma aslan Kaşlarım uzun ama tas tastostarım Arabanın duvara bay yastan Babalar mermi perfect Adres sormadan Bodrum blok Peros plan koz Kovanlar yanar mermi dolmadan Öğretmene kalkan parmak yok Tetik düşüren parmaklar var Ceza düşünen nagalar yok Asım düşüren babalar var Babalar var Babalar Değişmedi numaram hala 10 Bitmez paparoz dolu kamyon Bebeğin ağzına ver biberon Dolsun taşsın gibi kamyon Biliyon bizde bol bol ve doldu Parlamak istiyorsan biraz yoldur Şankantara doldur ronton Benden bir tane var paçeden dolu dol